Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber hellcase Steam bin üç yüz on bir dolarlık çok güzel bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasaları açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Ama ve lakin videoya geçmeden önce eğer sen de benim gibi burada kasacı takılmak istersen sağ üstteki promo kod bölümüne tıklayıp buraya xm bir n kodunu yazıp öp bir demeyi unutmuyorsun kardeşim. Bu sayede bedavadan yetmiş saat yüz onlukla ekstra bir deposit bonusu alabiliyorsun. Yani diyelim kasa açacaksın, takılacağım burada. Tıklıyorsun kanka refile kodu kullandıktan sonra depozit yapabileceğin herhangi bir yöntemi seçiyorsun buradan. İşte ne bileyim kartlarla olabilir, C S G O skinleri olabilir, kripto olabilir. Buradan da miktarına giriyorsun. Diyelim yüz dolar atacaksın. Bedavadan on dolar geliyor kanka. yüz on dolarla kasanı açmaya başlayabiliyorsun. Haberin olsun. Bu arada videonun açıklama kısmında bulunan ikinci hellcase linkinden siteye gittiğiniz takdirde arkadaşlar şu ekranda göreceksiniz direkt. beş yüz dolar değerinde bir tane sizlere BAYONET Crimson Web hediye ediyorum. Buna katılabilmek için de şuradaki kodu kullanıyorsunuz öncelikle. Bakın giveaway'e katılacaksınız, şöyle yapın. Bunu kopyalayın abi. Promo kodu bunu yapıştırın. Apply deyin. Ardından buradan beş dolar deposit deyin arkadaşlar. Ardından ikinci adım ve son adım olaraktan da bir tane Glock kasası açmanız gerekiyor. Zaten sizi buradan direkt yönlendirir. E, beni yönlendirmiyor ama kendi giveaway'im olduğu için. Burada buton çıkacaktır sizlerde. Tıkla baba, kasayı aç. Zaten bir bir buçuk dolar değerinde bir kasa. Ardından buraya geliyorsun. Burada sende bir tane buton çıkıyor. Ona tıklıyorsun son olarak ve bu kadar katılmış oluyorsun. Bundan sonra depozito yaparken xm bir n kodunu kullan. Haberin olsun. Çünkü diğer kod size her seferinde yüzde on vermiyor. Bir kerelik veriyor. Yani yüksek depozitolarınızı xm bir n koduyla yapın. Yapacaksınız eğer ki. Bilginiz olsun hocam. yirmi altı gün sonra da açıklanıyor. Şu an yüz yirmi üç katılımcısı falan varmış. Bilginiz olsun. Şimdi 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 arkadaşlar bakıyorum yüz ellilik battle var. Diamond kasası biraz değil, bayağı bir riskli bir kasa. Bilmiyorum katılsam mı? Şimdi çok bekleriz gibi de geliyor. Bu arkadaşın sanki bot çağrısı yok gibi. Bir, ya bir yere bot çağırsa direkt gireceğim ama şimdi girersek bekleyeceğiz gibi. O yüzden girmiyorum abi. Şöyle yapacağım hatta. Kardeşim bir dakika, Diamond değil lan sanki o. O hangi kasa ya? Diamond. Yo Diamond evet. Görseli farklı geldi bana. Niye öyle oldu? Burada mor, orada pembe gibi. Monitörümün ayarlarıyla da ilgili olabilir. Birazcık renk ayarlarıyla oynamıştım arkadaşlar. Bilmiyorum, benim körlüğüm de olabilir. Bakalım. Direkt bot çağıracağım ben. Böyle başlayacağım. Hadi bakalım. Umarım umarım winleyerek başlarız. Dediğim gibi zor bir kasa. Attığımı çok güzel atabiliyor ama atmadığımda da böyle içimizden geçirebiliyor derken bin üç yüz dolar çeken botun da ben anasını şey diyeyim gerçekten. Bir daha kuracağım aynısından. Yani yüz elli kasanın attığı drop'a bakar mısınız abi? bir buçuk K attı az önce. Aha, bize gelmiyor ki böyle şeyler kardeşim. Hadi. Aa, bu ne kanka ya? Atomik alaşım mı geldi gerçekten bu kasadan bana ya? Daha fazla açmıyorum baba o kasadan. Şöyle bir şey yapacağım. Madem ki battle üst üste lose'ladım. Burada artık bir tane winleyeceğimi düşünerekten şöyle bir battle kurmak istiyorum ben ama beş yüz kırk iki umarım hayrımız olan bir şey olur arkadaşlar bu. Çünkü bunu kaybedersek bayağı bir kaybetmiş olacağız ve böyle bir şeyi hiçbirimiz istemeyiz hocam. Hadi bakalım. Premium Knifes'a başlıyoruz. Premium Knifes'tan bir free hand geldi buraya. yüz otuz iki herkesten öndeyiz çıtır da olsa. Bu nasıl bu kadar pahalı ya? Diamond'dan kötü geldi sanki bana. iki yüz otuz gene yakın. Hadi oğlum Prince, at bir altı yüz yedi yüz bir şey. Ya Abi delireceğim, yemin ederim delireceğim. dört yüz altmış dört kaldı ya, bilmiyorum arkadaşlar. Hellcase'e ben yüksek bakiye ile girince bir bir şeyler değişiyor, bir garip oluyor ya kanka. Batıyorum amına koyayım. Düşük bakiyeyle katlıyorum. üç video üst üste yüz dolardan otuz dolardan katladım. Büyük bakiyeyle girince zortluyorum kanka. Vallahi delireceğim ya. Ne yapıyorum? Bütün şansı düşük bakiye videolarında kullanıp bunlarda mı şey oluyoruz? Anlamadım ki. Hani üç video düşük bakiyeyle katlıyorsun. Bir video yüksek bakiyeyle giriyorsun, batıyorsun. Anlamı kalmıyor katlamanın. Geçen bir oval çıkardık ya, onu geri vereceğiz herhalde yani bu gidişte. Shiny Knives'tan yüz seksen dört geldi. Yani öndeyiz demeyeceğim. Aynıyız şu an. Aynen. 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 Tandırır. Bana beş ver, adamı yüz elli bıçak ver. Aynen amına koyayım. Aynen Vulkan da ver. beş yüz ne, beş yüz ne? Ya bitti hayat, bitti amına koyayım ya. Harbi başlık hayat bitti kanka. üçte üç ne ya? üçte üç lose ya. üçte üçte değil, beşte beş amına koyayım. Lose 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 lose. dörtte dörtmüş arka. dörtte sıfır yani. dörtte dört derken anladınız siz. Abi üç dakikada bin üç yüz dolar nasıl yenir tam olarak bu video. Ne diyeyim kanka, vallahi ne diyeyim bilmiyorum ya. Az önce de başka bir sitede battım geldim. Bu ara yok baba, şansım tutmuyor ya. Vallahi tutmuyor. Ama ne yapacağız? on dolara yine size bir tane item hediye edeceğiz arkadaşlar. Şunu versin bakalım. Bunu da vermiyor ya. Yok baba, beyefendinin keyfi yerinde değil. Bugün hiçbir şey vermiyor abi. Bunu da sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'a gelmeyi unutmayın. Oradan her gün sizlere böyle batmış olduğum videolarda dahil olmak üzere bir şeyler hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Size takılmak isterseniz de X'imin kodunu kullanıp bedavadan yetmiş saat yüz onluk eksinizi almayı unutmayın. Sizlere itemları çekmek için de ayarlar. Trade linkinizi girdikten sonra buradan send butonuna tıklayın. Şunu onaylayın hocam. O şekilde itemlarınızı da çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen beş dakika içinde size trade'inizi gönderiyor. Evet, şöyle trade'imize geldi arkadaşlar. File tutmuş item'ımız ama bence bir giveaway için gayet oldukça yeterli bir item olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Günlük veriyoruz bunları. Gelin katılın hocam. Evet, bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.